Kılıçdaroğlu'nun stratejisini değerlendirmeyle başlayalım. Uğur Dündar nasıl dinledi, hangi hissiyatla dinledi ve seçmene nasıl yansıyacağını düşünüyor bu değişikliğin?
Bir defa etkileyici bir konuşma olduğunu hemen baştan belirteyim. Geçen seçim döneminde, yani Cumhurbaşkanlığı seçimi birinci tur ve milletvekili genel seçimlerinde Millet İttifakı'na ve Cumhuriyet Halk Partisi liderine yönelik Cumhur İttifakı önde gelenleri çok ağır iftiralarda, karalamalarda ve kara propagandalarda bulundular. Özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'nu terörle, gerek PKK terörü gerekse FETÖ'yle iltisaklandırmaya gayret ettiler. Sayın Kılıçdaroğlu bir sevgi dili, kucaklama, helalleşme dili kullandığı için o turda bunlara yeterince karşılık veremedi. Ama şöyle bir bakmamız lazım. Bir defa Büyük Orta Doğu Projesi olarak adlandırdığımız, yaşadığımız coğrafyada Kuzey Afrika'dan başlayarak Asya içlerine kadar 22 ülkenin haritasını değiştirmek üzere Washington'da hazırlanmış bulunan o projeye eş başkanlık Kemal Kılıçdaroğlu tarafından yapılmadı. Ayrıca açılım adı altında Habur'da PKK teröristlerinin ulusal kahramanlar gibi karşılandığı, günlerce diyar diyar kahraman edasında dolaştırıldığı süreçte Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin yönetiminde söz konusu değildi. Oslo'da PKK teröristleriyle İngiliz İstihbarat Servisi'nin bulunduğu masada teröristler ellerinde silahları bırakmadan Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nı pazarlık masasına Kemal Kılıçdaroğlu oturtmadı. Ha burada PKK'lı teröristlerin kanlı cinayetlerini görmezlikten gelmek üzere kurulan çadır mahkemesini teröristlerin ayağına kadar Kemal Kılıçdaroğlu götürmedi. Ayrıca o süreçte aydınları, yetmez ama evetçi yazarları, sanatçıları, Akil İnsanlar Topluluğu adı altında bir araya getirerek Anadolu'da diyar diyar Kemal Kılıçdaroğlu gezdirmedi. Yine o süreçte PKK teröristlerine karşı operasyon yapmak isteyen askerin, polisin kolunu, elini Kemal Kılıçdaroğlu bağlamadı. O süreçte PKK'lı teröristlerin büyük şehirleri silah deposu haline çevirmeye ve hendekler kazmaya yönelik gayretlerini Kemal Kılıçdaroğlu görmezlikten gelmedi.
Valilere, askerlere, emniyet müdürlerine bunlara operasyon yapmayın talimatını Kemal Kılıçdaroğlu vermedi. 2. Hava Kuvvetleri Komutanlığı garnizonunda, kışlasında Türk bayrağını PKK sempatizanları indirirlerken Türkiye'yi Kemal Kılıçdaroğlu yönetmiyordu. Yine Amerikan askerleri tarafından garnizon devlet kurmak amacıyla eğitildiklerini bildiğimiz PKK, YPG, PYD gruplarını Biji Obama sloganları eşliğinde ve lahmacunlar ikram ederek, kebaplar ikram ederek vatan topraklarından Kemal Kılıçdaroğlu Suriye'ye göndermedi. Suriye hattımızda, sınırımızda 700 kilometreyi Beşar Esad'ın askerleri korurken Amerika Birleşik Devletleri'nin başlattığı harekata balıklama dalınırken Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye yönetiminde söz konusu değildi. Hatta bütün bu pazarlıklar olup biterken Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye Cumhuriyeti'nin yetkilileri teröristlerle gizli kapaklı pazarlık yapamaz. Bunu meclisin çatısının altından kaçırmayın. Bütün sorunları çözdüğümüz gibi Kürt meselesini de meclisin, Yüce Meclis'in çatısı altında çözelim diyen sorumlu siyasetçiydi. Ayrıca Abdullah Öcalan'ın binlerce polisimizi, askerimizi şehit ettiren, masum yurttaşlarımızın hayatlarını kaybetmelerine neden olan katliamları yaptıran, bebeklerin bile öldürülmesi emrini veren Abdullah Öcalan'ın Nevruz kutlamalarındaki mesajını bir bayram havası içerisinde hem Kürtçe hem Türkçe Kemal Kılıçdaroğlu okutturmadı. Dolayısıyla bütün bunlar Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı döneminde gerçekleşti ve bütün bunlar olup biterken Türkiye'nin yönetiminde en büyük sorumlu Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dı. FETÖ'ye gelirsek, FETÖ'ye dershaneleri Kemal Kılıçdaroğlu teslim etmedi. Ayrıca çeşitli sınavların soruları çalınırken bu ülkenin yetenekli, bu ülkenin birikimli, bu ülkenin geleceği olan çocuklarının önünü tıkayarak devletin en hassas kurumlarına FETÖ'cülerin yerleştirilmesini sağlayan sınav yolsuzluklarını Kemal Kılıçdaroğlu yönetimindeki iktidar gerçekleştirmedi. Ayrıca FETÖ'ye özlem mesajları gönderildiğinde FETÖ için ne istediler de vermedik denildiğinde bunları söyleyen kişi Kemal Kılıçdaroğlu değildi. Dolayısıyla bu söylemleri, yani terörle iltisaklı olduğu iddialarını dile getirenlerin önce aynaya bakmaları ve aynada kendi kendileriyle hesaplaşmaları lazım. Böyle bir suçlama, böyle bir kurgu, böyle bir kumpas asla kabul edilemez. Ayrıca kumpas denilince hemen aklıma geldi. Ergenekon kumpasları dalga dalga yayılırken bu ülkenin pırıltılı yurtsever askerleri, komutanları zindanlarda çürütülürken ben bu davaların savcısıyım diyen kişi Kemal Kılıçdaroğlu değildi. Baş FETÖ'cü Zekeriya Öz'e makam aracını, zırhlı makam aracını armağan eden Kemal Kılıçdaroğlu değildi. Bunların hepsinin hesabını vermesi gerekenler kalkıyorlar şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nu gerek PKK terörünün gerekse FETÖ'nün hamisiymiş gibi Türk kamuoyu önünde kara propagandalarla aşağılamaya çalışıyorlar. Yok kardeşim böyle şey. Bakın, bakın şu kimlik Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı. Taşımaktan onur duyduğum kimlik kartı. Bu kartı düzmece gayrimenkul ekspertizleriyle 40 bin dolara, 50 bin dolara kara paracılara, ne idüğü belirsiz sığınmacılara, nereden geldiği belli olmayan uyuşturucu baronu olması kuşkusu da bulunan kişilere Kemal Kılıçdaroğlu vermedi. Bu kimlik kartında yüz binlerce şehidimizin kanı var kardeşim. Her Türk ailesinin bireyinin kanı var. Benim de ailemden Balkan Savaşı'nda da Çanakkale'de de şehit olmuş insanlar var. Benim babam bu kimlik kartının namusu için, Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası için bacağında iki kurşunla toprağa gitti. Dolayısıyla bu kutsal toprakları 40 bin dolara, 50 bin dolara ne idüğü belirsiz kişilere pazarlayan Kemal Kılıçdaroğlu değildi. Bu kimlik kartlarını sadece bir kağıt gibi dağıtan Kemal Kılıçdaroğlu değildi. Bunların hesaplarını vermesi gerekenler bugün kalkmışlar hesap soruyorlar. Bizi enayi yerine, bizi balık hafızalı yerine, bizi aptal yerine koymaya hiç kimsenin hakkı yok. Zekamızla alay etmesine hiç kimseye izin vermeyeceğiz. Bu topraklar kutsal topraklardır. Bunlar üzerine siyaset yapanların her şeyden önce bunun hesabını vermeleri lazım. Bu kimlik kartını nasıl satarsın sen be kardeşim? 40 bin dolara, 50 bin dolara düzmece ekspertizlerle nasıl pazarlarsın? Bunda Çanakkale'de şehit olmuş, Dumlupınar'da şehit olmuş, Sakarya'da şehit olmuş yüz binlerce kahramanın kanı var. Bu herhangi bir kimlik kartı değil. Bu kutsal bir kart. Bunu pazarlayamazsın, bunu satamazsın.